Evde doğal botoks kremi. Cezveme bir kaşık keten tohumu alıyorum. Üzerine bir su bardağı ekleyip ocağa alalım ve jelleşene kadar kaynatalım. O kaynarken hemen diğer malzememize geçelim. Shea yağından bir tatlı kaşığı kaseme alıyorum ve onu benmari usulü eritiyorum arkadaşlar. Kolajen üretimini tetikleyerek ciltteki ince çizgi ve kırışıklıkların giderilmesine yardımcı olur. Genel olarak hassas yapılı olan cildi besler. Bu şekilde kaynayan suyun üzerinde eritiyoruz. Şimdi keten tohumu jelini soğuttuktan sonra onu süzerek jelini ayırıyoruz. Cildinizdeki gözenekleri sıkılaştırır ve cildinizin daha parlak görünmesini sağlar. Antioksidan ve fitokimyasallar açısından zengindir. Bu sayede yüzünüzdeki ince çizgi ve kırışıkları önler, yaşlanmayı geciktirir, akneli yüzü temizler ve oluşumunu önler. Akne izlerinin tedavisinde kullanılabilir. Ciltte oluşan çoğu lekeden yüzü temizler. İçerisine aloe vera jelinden iki tatlı kaşığı ekliyorum ve homojen kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Erittiğimiz shea yağını da bir tatlı kaşığı içine ekleyelim ve tekrar karıştıralım. Artık kullanıma hazırdır. Krem kabına katarak buzdolabında on gün muhafaza edebilirsiniz. Gece yatmadan önce cildinize sürün ve sabaha kadar cildinize işleyerek hem gerginleştirsin hem de lekeleri yok etsin.